Ha tamam. Bu çocuğu uyutacağım. Senin sesin bas konuşta değil mi ya? Tuşa basılı mı tutuyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok ya. Abi bas konuşa geçmedi bu.
Niye geçmedi? Ben kendim çektiğim için mi acaba?
Bilmiyorum ki. Beni gönder geri getirsene.
Emel geldi sese demiş.
Olabilir.
Aa hayret. O yaşıyor muymuş? Neyse ben bir şey demeyeceğim.
Allah Allah niye olmuyor abi ya?
Sesten çık tekrar gir.
Dur.
Ben kendim çektim ya ondandır. Tunağan hoş geldin ama bir mesaj ataydın daha hayırlıydı.
Şimdi ha şimdi oldu. Oğlum niye böyle oldu bu?
Ben çektim ya az önce seni o yüzdendir. Sen kendini tıklamadın ben seni buraya getirttirdim.
Ha.
Sorarlarsa ne söyledi? Mesaj attım acaba bakayım. Mesaj atmış.
Biri ıslık mı çalıyor?
Evet nasıl ben geldim yaşıyorum sen. <laughs> Yaşıyorum. Alican ne yapıyor? Ne yapsın? Yanımda işte takılıyor. Günaydın kelebek yazan tek kişi. Şaka şaka günaydın kelebek falan yazmadı şimdi yanlış anlaşılmasın. Aklıma geldi bunları YouTube'a göndereceğim. Bir sene sonra izleyecekler. Bu acaba erkeklerden mi hoşlanıyor falan diyecekler. Çekemem şu an. Açıklama da yapamazsın yani videoda var. Emel mesajının bildirimi gelmiyor ve şu an YouTube kaydında olduğum için pek de okumak istemiyorum. Haberin olsun. Bu arada gördüm sabah mıydı? Öğlen. Öğlen GTA vardiyası yapmışsın gördüm. Yakaladım mı desem gördüm mü desem bilemedim. Sonra uğraşıp dururdun.
Oyunu hızla mı aldın?
<laughs> Tabii hızlı aldım oğlum. 300 metre kim gidecek şimdi oraya kadar?
Ben gidiyordum abi.
O sensin işte. Ben benim. Sen malzeme de toplarsın.
Abi var ya eriniyorsun ha.
Oo hem de nasıl. Yani burayı yavaş yürüsem ne olacaktı?
Ne olacaktı? Ne güzel olacaktı.
Tamam işte sen o yüzden yavaş yürü. Adamlara az daha vuruyordum. Bazen şeyi kaçırıyorum. Doğa olayları falan oluyor ya yolda hayvan saldırıyor falan. Onların yanından roket hızıyla geçtiğim falan oluyor bazen.
Evet.
Biraz daha sağdaydı buranın yolu ya.
<laughs> Hayvanlar şöyle bir bakıyordu. Bu neydi lan diye.
Emel canlı yayına gelmiş. Abi cam sil diyen moderatör ne demeye çalıştı? TikTok'ta bazı kelimeler yasaklı olduğu için, daha doğrusu ben sesli okuyorum ya. O yüzden dedim ki onu yazma, onun yerine cam sil yaz dedim. Onun aramızda özel.
O benim asistanım, sadece moderatörüm değil.
Kimden bahsediyor?
Ney?
Kimden bahsediyor?
Şeyden bahsediyor. Rabia'dan bahsediyor.
Hmm.
Şu an benim iki tane asistanım var. Bir tanesi daha müsait olamadı ama müsait olunca uğrayacağına söz verdi diyelim. Onun kelamı sözdür diye söylüyorum. Bakayım ne diyecek.
Guarda Suwinja.
Konuş bakalım ablam, ne istiyormuşsun?
Udam Teacher Shanti.
Udam yurdundaki dağlarda avlamak biz.
Parasuwani. Haku Pagar Waidama.
Çok leopar bulmak.
Rashtar Farsi.
Kardeşlerimiz hala dağlarda olmak. Sen onlara yardım etmek takkar, yoksa leoparlar yemek onları.
Saisakindingar. Shuta Fargar Kadash. Prabaka Karpam.
Ya
Yemek onları.
Sharpa.
leoparlar aç mı kalsın? Bay bay, kolay gelsin. Bay bay neymiş? Hayırlı işler. Allah'a emanet. Geri gelmeyi unutma. Şimdi haritanın başka bir yerinde şöyle pençe izi çıktı ama kim bilir neresinde. Bu oyunda da öyle bir şey var. Eski oyunlarında tuşa basıyordum falan ya da ne bileyim haritada bir işaret çıkıyordu. Yeni görevi görüyordun. Mamut mu avlayacaksın? <laughs> Şu an hayır. Sen hala burada mısın? Oğlum mesaj atsanıza. Ara sıra buradayım deyin. Oğlum adam 20 dakika önce mesaj attı. 15 dakika önce hala buradaymış. Bu kadar süre mesajsız kalmayın çünkü ben kendimi yalnız hissediyorum arkadaşlar. Yapmayın öyle şeyler. Hep beraber eğlenelim. Kendi kendime konuşmakta zorlanıyorum çünkü. İşteyken bakayım abi. Bak bak. İşten sonra gelmeyi unutma. Akşama beklerim. Aleykümselam Alican. Abi şu oyunun şeyini değiştir. Far Cry 6'da kalmış. Onu değiştiremiyorum çünkü FarCry Primal orada yok. Yani o benlik değil, TikTok'luk bir şey. Bu arada en güncel oyunu seçersen yayıncı için daha iyi olur. Sebebi güncel oyunların daha çok etkileşim alması. GTA 5 ile GTA Vice City aynı olur mu? Hayır. Öyle düşün. Şimdi burada toplanacak bir şey varmış ama kim bilir nerede, bakacak mıyım? Tabii ki de hayır. Hadi gidelim. Bir kişi var, o da ben demiş yayında. Ama tamam. Paşam sen sadece YouTube'u görüyorsun. Ben TikTok'u da görüyorum, Twitch'i de görüyorum. Mamut mu avlayalım? Al sana mamut. Hatta bak büyüğünü çağıralım. Nerede o? Yavaş gel filcik. Mamuta fil de dediği akşam haberlere çıkacağım. Ha ben zaten bunu çağırmışım. Dur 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 dur, yavaş gel.
Saldır bakayım.
Bak,
Isır, kopar. Tek attı lan. <laughs> Mahmut tek attı valla. Ayıya ne yapacak? Ben başka bir şey çağırdım herhalde. Ha, iki tane ayı var. Sen de ne bakayım? Ayı gene bir tane vurdu. Diğer ayıyı deneyelim bakalım.
Dağ ayısı mı?
Bakayım ne yapacak. Bakacağım, ben de merak ediyorum. O da ben YouTube'da demiş.
Orman ayısı var, bir dağ ayısı var.
Tek yiyince gelen pişmanlık hissi. Udamlar ve vencalar. Bak koşarak vurduğu zaman tek atıyor ama normal yani. Bana da öyle tek vursa ben de tek yerim. Şimdi ilgiyi kendi üstüme çekeyim. Vur bakayım bana. Bak şimdi. Bunun küçükleri olduğu zaman sırtına biniyor, ensesinden hallediyor işini. Küçük ayı cici bence. Tek yiyince gelen pişmanlık hissi. Diğer hayvanları da evcilleştir. Mıstı mistik olsun hayvanları demiş. Şu üçünden bahsediyorsan kanka sırayla da acelemiz yok. Bu arada üşümeye başlamışım. Ok yakayım da ısınsın bizimki. Kendimi şey yakmış gibi hissediyorum şu an.
Şeyi yak,
Aynen aynen, büyük sopayı. Bunu.
büyük sopayı yak ısınıyor.
Aynen o üçü. İleride ah be, bu oyunda neler neler yapmıştım. Yaşlandım mı lan? Şu hayvanları bir avlayayım bakayım. Aralarında nadir leopar var mı? Onun için gidiyorum aslında. Bir tane nadir leopar gelirse diğer görevlerini de yapacağım çevredeki. Ama gelmezse kırmızı yerlere geçirip ana görevde yapacağım. Can dedi değil mi onu? Büyük sopayı yak diye. Aynen Can dedi.
Sait demişti bana da. Ben de ondan öğrendim.
Forset onadin mi?
Sen dedi, sen de diyor.
Forset neymiş be? Sen ne diyorsun? Ben ve kardeşlerim odun toplamak, udamlar ve ayılar bulmak bizi. Kardeşlerimiz geri dönmeyi istemek, takkar sen ayıları avlamak. Oğlum bunun görevleri nereye gitti?
T-Force, T-Force diyor oynadın mı diyor.
Forest, The Forest oynadın mı? Forset'le Forest'ı mı anladın? Onu da benden duydu. Dün taktik verdim yak diye. Yak diye sen mi söyledin dün?
He, Sait söyledi bana da.
Ha, leoparlar buradaymış ya. Kaçırmışım herhalde.
Abim sesi gelmiyor mu bana ya?
Kimin?
Senin. Çok az geliyor sesi.
Olabilir, kısmış olabilirim. Oyunun sesi de az geliyor. Udan boss'unu kessene. Abi iyi demiş. Oğlum hepsini aynı anda yapamam. Dur ben şu an nadir hayvan geliyor mu diye bakacağım.
Uç uç havada uç.
Hayvanı değiştirelim bunun canı bitmeden. Sonra aynı hayvana geri gelelim.
Oh bayıldı lan. <laughs>
Canı yükselsin. Canı yükselmiyormuş bu arada. Kaldığı şekilde geri geliyormuş. Yani videolar hatta onları da beğenem. Sait, her gün bir tane videom zaten gidiyor şu anda. Yani şu an Far Cry